Çizeceğim. Merhaba sen. Neyse, bunu çizeceğim. Tamamdır. Hemen kağıt alayım. Hı, aldım. Evet. Bu ne? Benim kalemim nerede? Kalemim yok. Kalemlerim de yok. Bir dakika ya, bu imkansız, ben almadım. Of, bu ne? Bu ne? Burada bir zarf var. Bu ne ya? Ay, korkmaya başladım. Bu ne? Hemen okuyayım. İşte bu benim hayatım isimli kitabı yazmaya başladım. Ye- beni yazarken görmek isterseniz bu video on like atmalısınız. Ee, bu nasıl oluyor ya? Ah, telefonuma kim mesaj attı şimdi bu saatte? Bu ne ya? Kim atıyor böyle mesajlar? Bu ne? Of. Bu saatte kim atar ki bu yani? Aa, bu ne ya? Bu ne ya? Bu, bu hangi kanal? Bakalım bakalım. Çok güzel. Ben buna abone olmadan geçemem. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zile de basarsanız bütün her şeyden haberdar olabilirsiniz. Size de bunlardan gönderebilirim. Ama o kitabı yazarken beni görmeniz için burada yazılan gibi on like lazım. Seviyorum. Öptüm. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bu video gibi, kurabiye ev gibi mutfakta videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayın. Like, like atmayı unutmayın. A S M R'de de öyle. Bay bay, öptüm.